Slash Gamer'dan herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoda sizlerle birlikteyim. Oha, ne oluyor? <laughs> Aa, gene altı aldım mal gibi. Abi ben malım. Heh, neyse. The Forest'ta kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. En son böyle güzel güzel bir ev yapmıştım. Yapacağım şeyleri hazırlamıştım buraya. Böyle. Şimdi bu bölüm ne yapacağım? Bir kere şu totemimsi şeyi yapacağım. Bu nasıl kaldırılıyordu ya? Ben bunu yanlış koymuşum. Sizlerden çok fazla yorum öneri geldi. Craftingleri birazcık sizlere okumak istiyorum. Şimdi birçok craftingimiz vardı biliyorsunuz. Bunların nasıl yapıldığını okuyacağım hemen sizlere. Sizler dedim, bıraktım lan. Ondan önce bugün yapacaklarımızdan birazcık bahsedelim. Şimdi bayağı bir odun stoğu yapacağım ilk olarak. O bir saniye, bir şey buldum. Değişik bir şeye benziyor. Bayağı bir odun stoğu ve stick stoğu yapacağım. İlk odunumu kesmeye başlıyorum bile hatta. Neden bunları yapacağım derseniz, birkaç tane o odun toplayan aracımsı şeylerden yapacağım. Daha sonradan sürekli olarak odun toplamak istemiyorum. Mekanı birazcık daha büyüteceğim. Hani büyük büyükçe bir alan olsun ki daha işimizi rahat yapalım. Şuradaki boşlukları da dolduralım. Kaç tane alabiliyor hiçbir fikrim yok. Ben odunları doldurabildiğim kadar doldurayım oraya. Oh, bayağı da bir odun çıktı. Güzel oldu bu, bayağı hoş oldu hatta. CC. Galiba bir tane daha odun alır diye düşünüyorum. Sonrasında stick arayacağım. Aa, ondan önce de craftingleri okuyacağım. Ha, artık koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz daha. O zaman bunu droplayalım. Demek ki kaç tane alıyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane alıyormuş bu. Bir B'ye basıp bir şeye bakacağım. Acaba burada craftingleri vermiş mi diye merak ediyorum. Ana, burada vermiş de zaten. Tool'lara bir geçelim. İlk olarak Axe yapacağız. Bir tane taş, ip ve stick bulmamız lazım. Stick'imiz zaten var.
Taşımız var. Stick'i her yerden buluruz. İpi nereden bulacağız biliyor musunuz? Bu yerli oçların bazı mekanları var. Şimdi kamp alanları var. Yavaş yavaş aksiyona girişme vakti geldi gibi. İlk olarak birazcık stick bulup şurayı tamamlamak istiyorum. Ki yemeği çok fazla geciktirmeyeyim. Açlıktan ölmeyeyim. Birbirimizi kandırmayalım. Yalan konuşmayalım. Alpero selam yazdı. Sana da selam. Fakat videodayım. Oh abi. Abi geyik öldürdüm. Aa, öldürmedim. Alpero tarafından trollenme keyfisi. Geber. Ve geyik yakaladık. Etini alamıyor muyuz? Heh, aldık. Şimdi bu etini pişirsek mi ya bunun? Pişirelim. Bir yakalım şunu, pişirelim bu sırada. I diyelim. Oo, bayağı bir et çıktı be. Şimdi bu neden yok oluyor? Hala anlayamadım ama bir yerden sonra yok oluyormuş bu. Ve kendi kendimi yaktım gerizekalı. Aa, yanıyorum. Evet, yanıyorum. Abi yanıyorum. Lütfen. Heh. Şimdi hemen çıktığı gibi bunu yiyeceğiz. Ama artık hadi. İyice mi alevlendirmemiz lazım seni? Heh. Nasıl yeniliyor? Ah. Heh. Ah. Ah. Ölüyorum lan. Heh, yedik. Ölüyorum lan, suya atlamam lazım. Abi yanarak ölüyorum. Yapma. Yapma. Vallahi soğuk soğuk denizlere atlıyordum. Şimdi yapacağımız şey şu. Şunu bir tamamlamamız lazım ilk önce. Bunu tamamlarken size anlatayım ne yapacağımızı. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Gidip bir yerli kampında bir güzel araştırma yapacağız. Yerli kampı bulup millet map'i ezberlemiş falan. Ben hiç bilmiyorum map'i. Bu arada 5 tane daha bulursak yeterli olacaktır. 3 tane kaldı. Ben map'i tam olarak bilmediğim için arayacağım. Bayağı bir aksiyonlara girişeceğiz. Öyle.
Bu arada hani size şakaymış gibi gelebilir ama aslında komik de bir şey değil. Efe'den uzun bir süredir haber alamıyorum. Korkmaya başladım. Şimdi öldü mü çocuk? İnsan merak ediyor. Ne oldu? Denizli'ye gitti, sonra birden yok oldu. Benim de hiçbir fikrim yok. Galiba ailesiyle birazcık vakit geçirmek için buralardan birazcık yok oldu. Şimdi ip bulacağım. Aynı zamanda şu mevzular neymiş hemen göstereyim. Şu mevzu arkadaşlar, zamanlı bomba yapabildiğimiz değişik şeyler. Abi adamlar hani zamanlı bomba bile yapmış oyunda daha. Ya siz bu oyunun bug'larını düzeltin, sonra zamanlı bomba yaparsınız ya. Saatli bomba, ne zamanlı bombası. Hani kuru gibi. Şimdi şu yerli fantastik mekanlarından bulacağız. Abi ne yapmışsınız siz ya? Ne güzel oyun yapmışsınız ya. Bulabilirsek bulalım. Şurada galiba bir yerli totemi var. Yerli totemleri de hani örneğin şöyle anlatayım size. Puta tapan insanlar putlar yapar, oraya buraya koyar. Zaman buldukça gider ona bir tapar, ibadetini gerçekleştirir onun önünde. Bunlar da öyle bir şey yapmışlar galiba. Böyle değişik değişik totemler yapmışlar. Bunları galiba şöyle kafalarını alarak kendi şeyimizi de tamamlayabiliyoruz. Bu mekanlarda çokça böyle şeyler görebiliyorsunuz. İp bulmamız lazım. İpe ihtiyacımız var çünkü. Ben şu an şunlardan belki ip çıkar diye düşünüyorum ama çıkmıyor. Dediğim gibi bunlar için yerli kampı bulmamız lazım ama ben yerli kampların yerini bilmiyorum. O yüzden arayacağız bakalım. Map bayağı geniş. Henüz oyunun alfada olmasına rağmen map cidden Minecraft World'u kadar olmasa da geniş. Çok çok geniş. Oyunun en vasıfsız aracı taş ve tenis topu. Atalım şunu şöyle. Galiba yerleri kaçırtmak için veya o ne yo deyip gitmeleri için. Bulamadım bir şey. Daha sonra onu arayalım diyeceğim ama yok. Daha sonra niye arayalım ki? Bulmam lazım ama yerlerle karşılaşıp bir şey olur diye korkuyorum. Niye yerli yok ki ya? Ben niye yerlilerle karşılaşmadım? Acaba ayarlarla mı ilgili? Yo, bu grafik ayarı, bir saniye. Allah Allah. Peaceful modda mıyız ki? Çok değişik. Hiç yerlerle karşılaşmadık.
Ben yanlışlıkla Peaceful'da falan mı başlattım ki ya? Allah Allah. Ana! Kertenkele. Dur ya, ben yerli mekanı bulmak istiyorum ya. Aa. Yer. Aa. Yok yok lan yok, Peaceful'da falan başlatmamışız. Allah belanızı versin. Yokum ben. Ben aslında yokum. Abi. Yerli arayalım dedik. Yerleri öleceğiz ya. Bu ne ya? Bir rüzgarlı hava. Bir rüzgar sesi. Vuuu. Korkunçlaşmaya başladı oyun ya. Aa. Ayıp denen bir şey var. Allah belanızı versin ya. Şu yerleri modelleyen her bir kişinin Allah belasını versin. Affedersiniz ama korktum lan. Heh. Alalım şunu. İp bulmaya çalışıyoruz abi. Yerler geliyor. Ya ben barış için geldim ya. Aa. Eve yakın olalım da bari. Şu uçağın buralarda belki ip vardır. Şuraları lootlayalım mı isterseniz? Hazır buralarda yerde yokken bir loot yapalım. Cloth geldi. Biraz daha geldi. Oh! Çikolata. Çat. Bakalım. Gene aynı şeylerden geliyor. Sanki ayak sesi duydum gibi. Neyse, herhalde benim ayak sesimdir lan. Tamam oğlum. Kendi ayak sesimden korktum lan. Snack, cloth. Tamam. Abi bir ip çıksa ya. Ben şimdi yerlerin mekanına ne ara gideyim de ip alayım. Şunu da açalım. Abicim. Ama hani bez çıkacağına birazcık da ip çıksaydı. Bezle bağlasak olmuyor mu ya? Biraz daha bakalım. Crafting guide'larına biraz daha bakalım. Cloth stick rope. Şu rope her şeyi bozuyor işte. Rope acaba yapılabilen bir şey mi ki? Crafting food. Arrow'lar bir işimize yaramaz. Molotov cocktail'ini biliyoruz. Simple bomb'u biliyoruz. Şu Handman Axe ihtiyacımız olan bir şey. Bunları açmak için de buradakilerden yapmamız gerekiyor. Biz en iyisi bir eve gidelim. En iyisi evin yakınlarına bir gidelim ki sıkıntı çıkmasın. Zaten buralarda pek de bir şey yok. Yerli yok. Biz böyle kendimizi gösterip geri zekalı gibi onları buraya taşımadıkça yoklar yani. Bu arada skinden şey yapalım kendimize.
Haç ne ya? Move. Bakın kendimize çok güzel deriden zırh yaptık abi. Çok güzel görünüyor lan. Tatlı tatlı. Paramız var abicim. Para burada ne işimize yarayacak ya? Bakalım nelerimiz var. Meds'imiz var. Bu ilaç bizim canımızın dolmasına yarayan şey. Bunu birazdan bu etlerimizin her birini pişireceğiz. Güzel, açlıktan gitmeyiz yani. Snacklerimiz var. Enerji ve fuel. Pardon. <laughs> Ben birazcık orada mallık yaptım. Neyle kombine etsek? Stealth armor. Bak. Armor, stealth armor falan yapabiliyormuşuz. Stealth armor ne diye sorarsanız sizin gizli gizli oraya buraya gitmenizi sağlayan mevzu. Böyle gizli gizli adamın arkasından çıkıp böyle çat diye öldürmek istiyorsanız yani stealth armor'a ihtiyacınız var ve bu ne? What is this? Şimdi bakalım ne yapsak. Ateşimiz var. Allah'ıma şükür ateşimiz de var. Şu ev çok hani overpowered bir mevzu. 82 tane odun istiyor. Allah belanı versin. Ne yapacaksın 82 odunu? Ağaç evde yapabiliriz. Stick holder. Aslında stick holder yapabiliriz. Wall'lar zaten daha sonra. Custom building. Platform. Bridge. Aslında tree platform yapabiliriz. Neden biliyor musunuz? Şu aptal yerlerden korunmak için. E. Heh. Heh. Oldu. Şöyle yapsam. Yok. Buna gerek yok. Lan bırak şunu. Heh. Bunu şuradan odunları alalım alalım yapalım. Sonra biraz daha odun keseriz. Şimdi dikkat edelim, şunun olduğu ağacı kesmeyelim de abi çok aptallık yapmış olurum he. Rope lazım değildir inşallah. İp mip vardır burada. Yok, sadece log lazımmış. Allah'a şükür. O zaman bir ağaç daha kesmenin vakti geldi. Bereketli ağaçlar abi ya. Ne güzel ağaçlı bölgeye gelmişiz. Kalın kalın ağaç böyle. İçinden 8-9 tane çıkar.
Hadi. Heh. Oh. Oh, yazık oldu, bir bölümü denize uçacak. Evet, bir bölümü denize gitti. Gitti. Hiç iki tane odun için denize inemiyorum açıkçası. Ölüm tehlikesi yaşayamam yani. Neden biliyor musunuz? Çünkü eğer ki öyle bir şey yaparsam oradan geri çıkamam ben. Oh. Abi oyunun ilk çıktığı gün almıştım bunu. Ne kadar iğrenç bir oyundu ya. Adamlar bildiğin ayrıldıktan sonra bıyıklarını kestiren Kezban gibi. O edayla yapmışlar oyunu. Aha. Hadi tamamlayacağız. Hadi we can do this. We can do this. Boop. Boop. Dur. Boop. Tut, tut. Bakın bakın, bunny jump. Öğrenin bunları. Ve yaptık. Ben bunu nasıl çıkacağım? He, ben bunu nasıl çıkacağım? Nasıl çıkılır buna? Climb tuşumuz yok mu bizim? Aa, bir şeyler yememiz lazım. Hemen yiyelim. Gene gerizekalı gibi kendimi yakmadan. Şunu bir yakalım. Güzelce. Envanterimizden Raw Lizard'ımızı alıp şuraya pişirelim. Oh, tam ben zaten yemek yapacağım ya. Yağmur başlasın. Şöyle yanında duralım da. Bir de üşüme mevzusu var ya oyunda. Hadi ya, açlıktan gidecek ya benim hero. Ay hero diyorum, karakter. Gitti mi lan? Ha. Eat. Oh, fullledik. Oh be. Demek ki ormanın derinliklerine de inmek lazımmış. Ben hala şuna nasıl tırmanacağımı bilemiyorum. Ne kadar gerizekalıyım ki. Abi ben buna nasıl tırmanırım ki? Bu kadar gereksiz bir şey olabilir mi ya? Abi. Abi what, bug'da kaldım. Ha, tamam, E'ye basacakmışız. Yukarıdan böyle ona buna molotof atarız artık. Niye o kadar ihtiyacım varken böyle aptalca bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. Artık yukarı çıkar ona buna molotof atarız. Onu da yaptık.
Şimdi şu mevzunun ne işe yaradığı hakkında bir fikrim yok. Belki crafting guide'ımızda vardır. Diyor ki bir shelter yap. Bu shelter'ı yaparsan hem enerjini restore'larsın hem de o yerlerden kaçabilirsin diyor. O zaman biz bunu ilk yapmalıydık. Yapalım. Şimdi yapalım. Sıkıntı olmaz. Hani büyük ihtimalle çok lüzumsuz bir şey yapıyorum da şu an. Sonuçta bir evimiz var. Gel lan buraya. Boom. Bakın ya nasıl tek attım hayvana ya. <laughs> Proyum işte. İnsan gaming'de pro olunca böyle oluyor arkadaşlar. Öğrenin bunları. Stick. Oh. Tamam. Yok. Bir şeyime yaramıyormuş lan. Baş. Gel la. Daha çubuğa ihtiyacım yokmuş ki benim. Bir tane rock'a ihtiyacım varmış. Hop aldım onu da. Şu logları, ay şeyleri de, stickleri de aldık. 7 tane için büyük ihtimalle 2 tane büyük ağaç kesmem yeterli olacaktır. Oh. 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 Bamçık. Düşüyor bakalım ağaç. Abi odun niye o kadar yükseğe fırladı, uzağa fırladı lan? Ya ne kadar saçma bir oyunsun sen. Bendeki de döneklik the best. Şunu keseceğiz artık mecburen veya şuradan. Aa tamam burada varmış da. Oo, bir tane daha varmış hatta. Hatta ve hatta. Çaçat. 3 tane lazım. Selamun aleyküm. Heh, tamam. Heh burada. Bir saattir bunu arıyorum lan. Bım, bım. Dım, dırırım, dım, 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 dırırım, dım, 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 dırırım, dım, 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 dım. Abi ya ne kadar havalıyım ya Allah'ım. Yağmur mu yağıyor şimdi? Dalga mı geçiyorsun? Yağmur sesi geliyor ama yağmur yağmıyor. İşte bunu seviyorum ya. İşte bu yüzden bu oyunu seviyorum. Bir Assassin's Creed Unity, iki bu ya.
Oh. Heh. Lütfen denize uçma. Denize uçacak. Bum, bum. İki tanesini kurtardık. Tamam. Burada da oyun save'leyebiliyormuşuz. Evet, çok gereksiz bir şey yapmışım cidden. Şurada enerji restore'luyormuşuz. Zaten durduğumuz yerde restore'layabiliyorduk. Uyuyalım o zaman. Lan niye öyle uyuduk? Bir daha uyuyalım. Sabah olsun. Hah, oh be. Abi şuna bak. SS'ini almalıyım bunun. Bım. Dur, neyse. Hatta şunu bir de kaydedelim. Şimdi tamam. Şimdi ikinci olarak fire. Fire'ımız var. Step 3. Basic survival step 3. Diyor ki ha tamam işte bizim dediğimiz mevzu. Mavi olan üzümümsü şeyler, meyveler daha yenilebilir. Siyah olanlarsa sizi öldürür. Bu kadar da açık konuşmuş arkadaş. Wood branch ne işe yarar? Hiçbir fikrim yok. Abi bunları anlatsanıza siz ya. Food. Food önemlidir. Rabbit trap'imiz var zaten. Small garden'ımız da var. Small raft. Houseboat. 125 tane odun ne be abicim. O an video serisi olmasa vallahi billahi yaparım da. Öküz müsünüz Allah'ın belaları? Affedersiniz ama hayvan mısınız? Hani yaşamıyorsunuz mu? Sizin gerçek bir hayatınız yok mu? Dur. Şimdi ben bunu nasıl ekeceğim, biçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Small garden demiş. Herhalde. Dur. Bir saniye. Üzümümsü şeylerin olduğu daha demin bahsettiğimiz mevzu. O çalılıklardan bulmamız gerekiyor bence. Oo, buz. Hah. Şunu yemeden alamıyor muyuz? Yok. Yiyelim o zaman. Oh. Vallahi ne yapalım abicim, yiyeceğiz. O zaman buraya çiçek ekelim. Evet, çiçek ektik. Food bölümüne çiçek ektik abi. Bu kadar vasıfsız bir olay olabilir mi ya? Çıkamıyor mu ben buna? Çıkamıyorum. Bir diğer şeye bakalım. Gereksizmiş bu.
Abicim şu tuğla ihtiyacım var benim, tamam mı? Bu yüzden hadi bakalım. Açılıyoruz beyler. Açılıyoruz. Gidelim biraz. Aa, ölmedi hayvan. Gidelim abi. Uçak burada. Zaten evimizi görebiliyoruz oradan. 2 tane evimiz var. Harika. Sabahın kör şafağı. Daha yeni uyuduk uyandık. Gidelim bakalım. Neyden mutluyum biliyor musunuz? İlk gecemizi hayatta geçirdik. İlk oynayışımda onu da becerememiştim. Days Survive 0. O kamplardan birini bulsam var ya, lootlayacağım, eve gidip bölümü bitireceğim. Bu kadar açık konuşayım yani. Enerjimizi de çok saçma tüketiyorum ha. Vallahi bulamıyorum ya. Aa, kurbağa sesi. Ana. Bu arada aslında facecam'ı çekecektim de videoyu. Vazgeçtim ve mekan buldum. Şaka yaptım. Daha zor bulunacağını sanmıştım. Şaka yaptım. Videoyu bitirmeyeceğim. Şaka. Her şeyi bir hacılasak mı? Çorsak mı? Şunu şey yapıyor muyuz? Yapamıyoruz. Gerekli olanları hacıladık. Bu kadar mıydı? Daha yok mu bu mekanda? Abi bunlar toplu gezmiyor mu ya? Aha. O ne öyle? Bu ne lan? Ulan ya işte stealth kıyafeti yapacaktık. Ah. De. Hayvanı korkuttuk işte. Hadi zehirlenmeyelim. Yes be, mantarı yedik ve zehirlenmedik. İşte bu. Gidebiliriz. Zırh seviyemiz 2 çubuk. Aslında onu tamamlayabiliriz. Oo, bakın bunlar zehirli. Haram bunlar. Yemeyeceğiz bunları. Ha, selamun aleyküm. Abi ya neden bu kadar yavaş vuruyorsun ya? Selamun aleyküm. Kaçıyorlar abi, çok pis kaçıyorlar. Alalım. Gardenımıza dikeriz. Belki bunlar meyve falan verir ya. Açlık sıkıntım yok zaten. Çok güzel avlanacağız da. Ok yay yapacağız. Ok yay mevzusu çok iyi olacak. Ben video dışında da birazcık gelişeceğim arkadaşlar. Bu save'imde. Çünkü bu save çok güzel gidiyor. Videoda işte örneğin loot bulması çok sıkıcı oluyor. Ben video dışında bulacağım. Şunu keşke yapmasaydık. Biz bunu yok edemiyor muyuz? Çok gereksiz bir şey bu. Allah belasını versin. Şimdi.
I'ya basıyoruz. Rock. Bir saniye lan, elini al demedim. Oo bak şunu şöyle vuruyorsun böyle. Trailerında vardı. Çat diye rock'ı. Kafasına vuruyorsun. Ölüyor. He işte dur. Şimdi. O deerskin. Equip. Başka rope. Ve combine. Equip. İşte bu. Amacım bunu yapmaktı. Bir bölümdür buna uğraşıyorum. Bir bölümdür. Nerede benim o yukarıdaki... Lan? Lan mekanın nerede? Heh, burada lan, korktum. Şu şeyimizi hemen alalım. Örneğin bununla ne kadar hızlı kazılıyormuş bir deneyelim, görelim. Daha hızlı kazılır diye yaptım ben bunu. Hadi. Hadi. Oh, cidden de daha hızlı yaptı işimizi. Örümcek ağda yukarıda öyle kaldı mal gibi. Bir şey mi yedi benim hayvan oğlu hayvan gene? CC. Bir saniye ya. Şunu alalım da şöyle sürelim. Hı. Nerede sonra? Şurada varmış iki tane. Çat çat çat. Tamam. Bakalım video kaç dakika oldu. 28 dakika olmuş. Wow. Arkadaşlar o zaman bu bölümde sonlandıralım isterseniz. Zaten yeterince güzel bir bölüm oldu. Bir saniye şunu denemek istiyorum ya. Ne kadar hızlı öldüreceğim. Abi hayvan aşağı düştü. Hayvan benden kaçacağım diye gitti. Uçsuz bucaktık ya. İlk önce konuşmayı öğreneyim de öyle video çekeyim ben. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Ben video dışında birazcık burada gelişeceğim. Gereksiz lootları falan video dışında yapacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.